Selamu Aleyküm. Aleyküm Selam. Hoş geldiniz. ne olacak? Ne için Hoş geldiniz. İlk ince toparımız 2025 yılından 1. Ağustos'ta başlıyor. Onda şu ilk doğum ediyor. İlk ince dine Bize gerek olan dünya zararlı pasport. Ondan sonra Kalan ehli e, dokumentli işlerini özümüz Sağlığa izin veriyoruz inşallah. O, bizim Umrah Haç Toparımız Mekke ve Medine'de, Medine'de şu yerlere ziyaret gidiliyor. Ehli yerlerine, Cennet-i Bakı, Mescid-i Kuba, Mescid-i Kıbleteyn, Bukhut Savaşı, Yedi Mescidler, o, Medine'deki Kur'an-ı Kerim'in fabrikası, o, secde mağarası ve araz 10-11 yere ziyarete gidiliyor. Mekke'de de o, Mekke Mekke şehrinin ehli yerlerine ziyarete gidiliyor. O Kandem Dağı'na o yani Cürani Mescidi'ne, Hudeybiye Mescidi'ne o Zemzem suyunun çıkan yerine o Arafat Dağı'na şeytan taşlama, Cebel i Nur, Kur'an-ı Kerim'in yerine o, o onun Ehli Ayşe Mescid, yine Cüraniye Mescid, onun Mescid-i Akaba sahabalarından, Peygamberimizden yapılan yeri, doğuşlu yeri ilki. Mekke'de gidilen yerlerimizi katken 13-14 yere şu toparım içinde gidiyor. Öğleden çıkıp buraya geliyen çeli, vermem 300 dolar var ya. Ama taşıyıcı bulunda. Ama in arzan, ağırlıklı, bakada inanmayı uğrunalan, tercih afdolsular, ziyaretler, ateller tercih 2-3 aylıklar uğrunalan, uğrunalan terzi ateller, mekke'de de yakın atel, medine'de de kars umundu birinci atel bak ateller, üç altına naxar, Türk-Türkmen naxarları, arada yanık ziyaretler de, atel koğunalan onun kervet olan arasında ümre Hac edeme vaktimizde onun da özümüz dua dileklerini, ayet kelimelerini Arap dilinde okuyaz ve bütün ümre hacı dualarımızı doğruluğuna ve böyle cahil ve yürüyündeki ağır ümre hacı doğruluğunu becereceğiz. İnşallah o, Yetmez yağlı ne mele görüyor? Soğut verdi Soğut. Yetmez yağlı adam elhamdülillah. kalır veriyoruz. Şunun yanı yağlı veriyoruz. Bunun yanı avtobüsler var. de onun yaptığı viza, malumatlar. var. Kaçan Arabistan'a giyilenin, kaçan var. Telefon numaralar, vardı

Herkime bir saniye bir şekerli kabuz emzeyim, suğunu veriyiz. Ondan dışarıda da e, bu ziyaretlerden başka Tayyip şehrine, Cidde şehrine, ova. hava inemize, e, cuma düğeleri bilmeyene, düğeleri, ondan e, Bedir Söğüsü'nün olan yerine, ondan e, Karas e, Taşkı şehirlerine, e, Amine inemize, Peygamber Aleyhisselam'ın mübarek gecesinin oburuna, e, Abla diyelim şehre onun e, böyle ki yine uzak şehirler var, daha şehirler Onların da İslam'a göre alıp Bundan başka da Naharlı, bu e, toparımızdan başka da VIP hizmetlerimiz de var. VIP hizmetleri, beş şey, yıldızlı da, daştan e, üç köşük yerlere ziyaretler, haz, Goy e, saatli atelin yukarı sağdan aşağıdan ıı, ütkeşik ütkeşik yerlere kabe kisveti kabe'ye kabe'nin örtüsü dikilen fabrikaya on yerlere de gidecek diyseniz o on yerlere de o e, ıı, toparımız olun olan koşup bileyemiz siz kaysına koşulmak için ben 3 yıldız ateyle koşulmak için hocam orta orta 3 yıldız ateyle koşulmak için toparımıza ben gideceğim. Ben gideceğim. Aynen. Biz onda sizi size kabul edip alıyız. Tövbe Biz sizi kabul edip aliyaz. Ve iki günüm içinde sizin ehli dokumentlerimiz, gidiş geliş biletlerimiz, vizalarımız ve bron atellerimiz, avtobüs hizmetleri, ehli ziyaret hizmetleri iki günüm içinde size tayyar edilip size haber edilir. Allah kabul etsin. Bütün Türkmen halkımıza umre haca gidip gelmek. Allah Teala kabul eden umrelerden nasip etsin. Amin.